I can still fight!
Nero, go! You're just dead weight!
Right with you.
Dante'nin lafı hepimizin kulağında çınlıyor. Ama bu video bittikten sonra o kelime size hiç uymayacak. Nero'nun Devil Breaker'larını, kılıç kombolarını ve en havalı hareketlerini adım adım göstereceğim. Gelin ayak bağı etiketini beraber çöpe atalım. İlk olarak temel savaş mekaniklerine göz atacağız. Ardından silah yetenek eşleşmelerine geçeceğiz. Son olarak da YouTube'da çok izlenmiş popüler bir komboyu parçalara ayırarak inceleyeceğiz ve olabildiğince yakın versiyonunu çıkarmaya çalışacağız. İlgilendiğiniz bölüme açıklamadaki zaman damgalarından hızlıca atlayabileceğinizi de hatırlatayım. Umarım rehberi faydalı bulursunuz ve video sonunda sizden bir beğeni alabilirim diyerekten videoya geçelim. Kontrol düzenim bu şekilde. Sizin de bu şekilde ayarlamanızı tavsiye ederim. R bir tuşuna basılı tutarak düşmana kilitleniyoruz. Yakın dövüş için üçgen, menzilli saldırılar için ise R iki tuşunu kullanacağız. Kaçınma manevraları için R bire basılı tutarken sol analogla yön seçip X tuşuna basarak sağ ya da sola sıyrılabiliyoruz. Karakterimiz çift zıplama yeteneğine sahip, yani havada ekstra bir manevra şansımız var. Düşmana kilitlenmiş durumdayken daireye basarak kancamızla düşmanları kendimize çekebiliyoruz. Asıl Nero'yu diğer karakterlerden ayıransa tabii ki Devil Breaker'lar. Peki nedir bu Devil Breaker? Kısaca söylemek gerekirse Nero'nun mekanik kolu ve en büyük avantajı. Her biri farklı yetenekler sunuyor. Kimi düşmanı sersemletiyor, kimi havaya fırlatıyor, kimi de güçlü patlamalarla alan kontrolü sağlıyor. Devil Breaker yeteneklerini düşmana kilitlenmemiş durumdayken daire tuşuyla aktif ediyoruz. Ayrıca L bir tuşuna basarak mevcut Devil Breaker'ı feda edebilir, yüksek hasar veren güçlü bir patlama yaratabiliriz. Ama dikkat, bunu yaptığınızda o kol kırılıyor ve otomatik olarak sıradaki Devil Breaker'a geçiliyor. Bir diğer önemli detaysa Devil Breaker'ları kullanırken hasar alırsak o kol yine kırılıyor. Yani hem zamanlamayı hem de pozisyonu iyi ayarlamak önemli. Birazdan göstereceğim komboda kullanacağımız kollardan bahsedeyim. Gerbera hareket kabiliyeti ve kaçış için birebir havada manevra yapılmasını sağlıyor. Overture düşmanı sersemleten ve elektrik hasarı veren basit ama etkili bir seçenek. Punchline roketlerle hem yüksek hasar hem de havada süzülme imkanı veriyor. Tomboy kılıcımızı güçlendirerek tamamen agresif bir oyun tarzı sunuyor. Rawhide zincir benzeri yapısıyla kalabalık düşman gruplarını kontrol etmek için ideal. Ve Ragtime zamanı yavaşlatarak düşmanı hazırlıksız yakalamamızı sağlıyor. Bu ve diğer kolları doğru zamanda doğru kombinasyonlarla kullanmak Nero'nun tüm potansiyelini ortaya çıkarıyor. Silah yetenek eşleşmelerine geçelim şimdi. Öncelikle Nero'nun yakın dövüş silahı olan Red Queen'den başlayalım. Red Queen'in temel olarak dört vuruşluk bir combo seti var. İlk, ikinci veya üçüncü vuruştan sonra kısa bir es verip devam ederseniz Nero komboyu farklı bir şekilde sürdürüyor. Bu da daha yaratıcı kombinasyonlara kapı açıyor.
Ayrıca üçgen tuşunu basılı tutup bıraktığımızda Nero hızla düşmana doğru atılarak güçlü bir saldırı gerçekleştiriyor. Geri artı üçgenle düşmanı havaya fırlatıyoruz. Eğer bu sırada üçgen tuşuna basılı tutarsanız Nero da düşmanla birlikte havaya yükseliyor. Havadayken geri artı üçgen yere sert bir şekilde çakılarak güçlü bir saldırı yapıyor. Havada üç vuruşluk bir combo setimiz var. Yine aynı şekilde ikinci vuruştan sonra kısa bir bekleme yapıp devam ederseniz komboyu farklı bir şekilde tamamlıyor. İleri artı üçgen klasik saplama vuruşumuz. Bunu hem yerde hem havadayken kullanabiliyoruz. Son olarak geri ileri artı üçgen kombinasyonu önce geri çekilip ardından güçlü bir kılıç darbesi indiriyor. Aynı kombinasyonu havada yaparsanız Nero direkt düşmana doğru atılarak saldırıyor. Bir de tüm bunların dışında kılıcımızda bulunan motor sistemi sayesinde hem hız hem de hasar anlamında ekstra avantaj sağlayan Exceed mekaniğimiz var. Kısaca özetlemek gerekirse Red Queen'in motorunu gazlayarak kılıcı ateşli hale getiriyoruz ve saldırılarımıza ekstra hasar eklenmiş oluyor. Aktif etmek için L iki tuşunu doğru zamanlamayla kullanmamız gerekiyor. Vuruş anından hemen sonra L ikiye bastığımızda kılıcımız şarj oluyor. Bu da hem saldırıların daha fazla vurmasını hem de komboların çok daha havalı görünmesini sağlıyor. Başlangıç için combo B'nin aralarına sıkıştırmayı deneyebilirsiniz. Zamanlamayı tutturmak diğer saldırılara göre daha kolay olacaktır. Şimdi Blue Rose ve Devil Bringer'a geçelim. Öncelikle Nero'nun tabancası Blue Rose. R iki tuşuyla ateş ediyoruz. Basılı tutarak şarjlayabiliyoruz. Böylece mermiler daha yüksek hasar veriyor ve kombolar arasında ekstra baskı kurabiliyoruz. Gelelim Devil Bringer'a, yani Nero'nun şeytan kolu. R bir artı kare kanca görevi görüyor ve bu sayede düşmanları kendimize çekebiliyoruz. Ayrıca doğru zamanlamayla saldırıların arasına yumruk vuruşları sıkıştırabiliyoruz. Özellikle düşmanların yakınımızda kalmasını sağladığı için çok kullanışlı bir saldırı şekli. Örneğin saplama vuruşunu yaptıktan sonra düşman çok uzağa fırlıyor ve komboyu devam ettirmek zorlaşıyor. O yüzden saldırının hemen ardından bunu kullanarak düşmanın yakınımızda kalmasını sağlayabiliyoruz. Bunu tüm kombolar için çalışıp alışkanlık halinde getirmek çok işinize yarayacaktır. Yerde düşmana kilitlenmemiş durumdayken kare tuşuna basarsanız Nero kolunu kullanarak düşmana kapma saldırısı yapıyor. Kareye basılı tutarsanız düşmanı yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Bu özellikle düşmanı konumlandırmak ve sahneyi kontrol etmek açısından çok işe yarıyor. Havadayken kare tuşuna bastığınızda ise düşmanı doğrudan yere fırlatıyorsunuz. Böylece havada baskı kurup ardından yere indirdiğiniz rakibin üzerine yeni bir combo başlatabiliyorsunuz. Yön tuşlarından herhangi birine basarak şeytan formuna, yani Devil Trigger moduna geçiyoruz. Bu form Nero'yu hem daha güçlü hem de daha dayanıklı hale getiriyor. Devil Trigger aktifken iki özel saldırımız var. İleri artı üçgen artı daire kombinasyonuyla güçlü bir yakın dövüş serisi başlatıyoruz.
Geri artı üçgen artı daire ise menzilli bir saldırı yapıyor. Bu saldırıyı basılı tutarak şarjlayabilir ve çok daha yüksek hasar veren versiyonunu da kullanabilirsiniz. Combo çalışmasına geçmeden önce bu öğrendiklerinizi daha üst seviyeye taşıyan bir teknikten bahsedeceğim. Jump Canceling, yani zıplamayla saldırı iptali. Dante rehberinde zaten anlatmıştım ama o videoyu izlemeyenler vardır diye hemen tekrardan anlatayım. Bu teknik sayesinde normalde tamamlanması gereken saldırı animasyonlarını zıplayarak anında kesebiliyoruz. Bu sayede aynı düşmana havadayken yeniden saldırı başlatabiliyor ya da komboyu uzatabiliyoruz. Mesela bir düşmanı havaya fırlattınız, ardından birkaç kez kılıçla vurdunuz. Normalde burada animasyon biter ve yere inersiniz. Ama doğru anda zıplarsanız saldırıyı iptal edip havadayken yeniden saldırmaya başlayabilirsiniz. Bu da size daha uzun, kesintisiz ve etkileyici combo yapma imkanı verir. Bu tekniğin en kritik noktası zamanlama, saldırının iptal edilebilir anını iyi yakalamanız gerekiyor. Bunun için de oturup pratik yapmanız şart. Şimdi YouTube'daki komboyu çıkarmaya çalışacağız. Devil Breaker sırasını şu şekilde ayarlayın. Birinci sırada Overture, iki Gerbera, üç Tomboy, dört Rawhide, beş Punchline ve sonuncusu Ragtime. Hadi başlayalım. Zıplayıp daire, yere indikten sonra tekrar daire, zıplayıp bir yandan baş parmak boğumuyla daireye basılı tutarken aynı anda combo B'yi yapıyorum. Sonrasında zıplayıp geri ileri artı üçgen, kareli düşmanın uzaklaşmasını engelledim ve parmaklarımı R bir ve daireden çektim. Önce buraya kadarki kısmı oturtalım. Sonrasında ateş, düşmana kilitlenip daire, kilitlenmeden ard arda iki kez daire, zıpla, combo B'yi yaparken daireye basılı tutuyorum. Jump canceling, tekrardan combo B, R bir ve daireyi bıraktım. Bu kısmı da çalışalım. Devamında düşmanı kendime çektim. R biri bırakıp daire, tekrardan kilitlenip üçgen spamlıyorum. Yere indikten sonra sol üçgen, sağ üçgen, bir kez daha aynısı. Zıpla, L bir ile kolu patlattım. Sonrasında kendime çekip daire, kısa base, üç defa daha daire, üçüncü de basılı tutuyorum. Combo B, daireyi bıraktım. R ikiye basılı tutarak tabancayı yüklüyorum bir yandan. Ve bıraktım R ikiyi.
Yanıma çektim tekrardan. Geri ileri artı üçgen, kare, jump canceling, ateş, kendime çektim. R bir bırakıp daire, zıplama, tekrardan daire. L bir ile patlatıyorum. Zıplama, ateş, kendime çektim. Yere indikten sonra kare. Düşman yere düşmeden daire spamlıyorum. Hemen ardından Devil Trigger, ileri artı üçgen artı daire. Aralarda da kare. Hadi baştan sona görelim şimdi.
All yours.
Tebrikler, artık bir ayak bağı değilsiniz. Nero rehberimizin sonuna geldik. Umarım bu video Devil Breaker'ları, Red Queen'i ve Blue Rose'u daha iyi kullanmanız için faydalı olmuştur. Kafanıza takılan bir yer olursa veya kendi kullandığınız farklı kombinasyon fikirlerinizi paylaşmak isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, böyle içeriklerin devamı için abone olmayı unutmayın. Sizin geri dönüşleriniz bu tarz içeriklere devam etmem için büyük motivasyon sağlıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.